Akşehir'de Seyyid Mahmud Hayrani Türbesi'nin önündeyiz. Bu türbenin yapım tarihi bin iki yüz altmış sekiz, yani on üçüncü yüzyıl Selçuklular döneminde yapılmış. Seyyid Mahmud Hayrani hakkında çok fazla bilgi yok. Yalnız Hazreti Mevlana'nın yanına geldiği, Konya'da onun yanında kaldığı, ondan feyz aldığı söyleniyor. Daha sonra Akşehir'e gelmiş, yerleşmiş ve Harranlı bir adammış. Dolayısıyla Harrani demek zor geldiğinden herhalde bizimkiler Hayrani'ye çevirmişler. Çok güzel, çok değişik bir türbe. Ee, kitabesi var. Bu kitabeyi sonra okuyalım. Biraz silinmiş, şimdi okumaya kalksam çok zaman alabilir. Ee, daha sonra okuyayım inşallah ben size kitabeyi. Bir de üzerinde gayet güzel yazılar var bakın. Halfehum ve la yuhitune bir şeyin mesela orada okuduk. Ee, böyle demek ki dolanıyormuş. Ayetel Kürsü e, türbenin etrafını dolanıyormuş. O belli oldu yani. Eyvallah. Seyyid Mahmud Hayrani Türbesi'nden hayırlı günler. El Fatiha.